Oy bak şimdi bak şöyle. Bak şimdi.
Bak kendi çarpıyor, şuraya gidiyor. Bak çarptı.
Aynen. Bak şöyle. Bak şimdi. Göstereyim bir kere daha yine. Daha rahat olur bak. Şimdi böyle aldın ya. Şimdi böyle çektin bıraktın. Hadi yapalım gel. Getir elini. Şimdi bırak. Bir dakika. Getir. Bırak. Bak gördün mü?
Gitmedi bu.
Bak şimdi al böyle tut bunu. Biraz geriye çek. Bak şimdi. Şu, heh. Bir, tam bırak. Heh, bak. Şimdi böyle ya. Çektin.
Gitmiyor ki.
Bak. Bak şimdi çektin. Bıraktın.
Gitmiyor ki.
Al, al eline bak.
O oyuncak
Göstereyim. Gidiyor bak gel. Bak.
benim yarış arabam kendi gitmedi.
Allah Allah. Niye gitmedi ya? Bak getir elini Güneyciğim. Şimdi. Çektin. Bırak şimdi elini. Ama bırak bir dakika şimdi değil. Şimdi bırak. Bak. Nasıl ama?
Yarış arabam akşam gitmedi.
Gitmedi mi?
Evet.
Bu yarış araban mı senin?
Çünkü gidiyor.
Yarış araban nerede?
Kaybolmuştu.
Aa, kayboldu.
Evet.
Olsun ya. Bu da güzel ama ben bunu da beğendim bak.
Evet, bu da güzel ya.
Bak şimdi bunu şuraya kadar götüreyim mi? Bak. Ver, ver onu Güneyciğim.
Ben götürdüm bak.
Oy, çak. Helal olsun sana be. Gönder bakayım arabayı bana Güney.
Gitmiyor ki.
Gider gider.